Okur. Ve ba'de hâzâ, bundan sonra yebde'u başlar yevmehu gününe bi kıraati ma, ol bir şeyin kıraatıyla ki teyessere kolay geldi minel Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'den kolayına gelen kıraatle güne başlar. Kur'an-ı Kerim'den kendisine kolay gelen kıraatla ne yapar? Ki gününe, o genç gününe başlar. Kâle sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Peygamber Efendimiz, hayrukum sizin en hayırlınız, ahyarukum takdirinde, hayrukum sizin en hayırlınız kimdir? Men ol bir kimsedir ki tealleme öğrendi el Kur'an, Kur'an-ı Kerim'i ve alleme onu öğretti. Kime? Hu ve alleme hu öğretti. Neyi hu? Onu öğretti. Evet, hayır burada müptedadır arkadaşlar. Raf üzerine e, nedir? Merfudur. Damme üzere merfudur. Hayır muzaf, küm muzafın ileyhtir. İsim cümlesidir. İsimle başlamış. Men burada nedir? Haberdir. Haberdir. Sükün üzere mebnidir. Dolayısıyla mahallen merfudur. Mahallen merfu. Hayrukum sizin en hayırlınız kimdir? Men ol bir kimsedir ki tealleme öğrendi el Kur'an, Kur'an-ı Kerim'i ve alleme hu onu öğretti. Hu zamiri Kur'an-ı Kerim'e dönüyor. Tabi men burada arkadaşlar ismi mevsuldür. Yapı itibariyle ismi mevsulden sonra gelen cümleye sıla cümlesi denir. Sıla cümleler i'raptan mahalli yoktur. İrab edilmez. Biz kendi içerisinde i'rab edecek olursak tealleme tefaul babından mazi bir fiildir. Fetha üzere mebnidir. Bunun faili şuradaki mene dönen tahtında hüvedir. El Kur'an tealleme fiilinden mef'ulü bir sarih fetha ile nasb olmuş. Vav atıftır. Alleme tealleme üzerine matuftur. Tabi alleme öğrendi, teallüm etti. E, tealleme, alleme ise öğretti anlamında tef'il babından, tealleme tefaul babından, alleme tef'il babından mazi bir fiil, fetha üzere mebni. Yine bunun faili tahtında hüvedir. Şuradaki menin altında bulunan işte o kişi. Hu da Kur'an-ı Kerim'e dönen ve fiile bitişen mansup muttasıl zamirdir. Dolayısıyla burada mef'ul konumundadır. Ee, ve mefullerde nasb alameti ararız. Ancak mebni olduğu için mahallen mansup deriz. Ve kâle yine Peygamber Efendimiz buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem ikra'u. Evet. Kara'a okudu. Yekra'u okuyor. İkra oku. İkra, ikra'a, ikra'u okuyunuz. Faili buradaki vav'dır arkadaşlar. Şu ikinci vav. İkra'u okuyunuz. Neyi? El Kur'ane, Kur'an-ı Kerim'i. Fe innehu muhakkak o ye'ti gelecek yevmel kıyame, kıyamet günü Şefi'an, şefaatçi olarak kime? Li ashabihi. Evet bak ashab. Ashab normalde arkadaş, dostlar demek. Yani Kur'an-ı Kerim kendisini okuyanı arkadaş ve dost olarak kabul ediyor. Ee, biz tabii kendisini okuyanlara e, diyelim. Kur'an-ı Kerim kendisini okuyanlara kıyamet gününde şefaatçi olarak gelecektir. Sümme sonra izâ teyessara kolay olur lehu onun içinde vaktun kâfin. Yeterli miktarda vakit onun için arkadaşlar ne olur? Kolay olur. Evet. Kafin kefa fiilinden kefa fiilinden ismi faildir arkadaşlar. Kefa gördüğünüz üzere ee, nedir? Nakıs bir fiildir. Nakıs bir fiillerin mesela da'a gibi da'a nakıs fiillerin ismi failleri kafin veya da'in bu şekilde e, sondaki illet harfi düşerek gelir. Dolayısıyla buradaki e, kafinin vaktin sıfatı olup e, takdiren merfudur. Yani kafiyündür aslı. Buradaki y düştüğü için arkadaşlar yani e, esre şeklinde geliyor. Ancak takdiren merfu diyeceğiz. Çünkü vaktin sıfatı vakit burada nedir? E, merfudur. Damme ile merfudur. Onun sıfatı da damme ile merfu olması gerekiyor. Ancak kelimenin yapısı ol, uymadığı için yani e, şey olduğu için nakıs bir fiilden ismi fail olduğu için e, dolayısıyla ismi fail olduğu için ismi maksura girer. Maksur isme girer. E, irabı da takdiri olur. Evet, burada lehu onun vardır öne geçmiş mukaddem haber ne vardır? Vaktun. Burası da muahhar müpteda olur. Fe innehu o yumarisu yapar ba'det temarin bazı alıştırmalar, etkinlikler, egzersizler yapar. Er-riyadiye sportif faaliyetler, el hadife amaç e, spor amaçlı egzersizler yapar. Niçin? Like yukavviye kavva yukavvi key müzari fiilin başına gelip nasbeder. Like yukavviye onu ne yapsın için? Güçlendirsin için cisme o cismini, bedenini bedenini güçlü kılması için. Likavlin nebi Peygamber Efendimizin şu sözün olduğu için sallallahu aleyhi ve sellem el müminu mümin el kaviyyu güçlü mümin, kavi mümin hayrun daha hayırlıdır ve ahabbu daha sevimlidir. Evet, hayrun ve ahabbu her ikisi de ismi tafdildir arkadaşlar. İlallah Allah'a minel mümini zayıf zayıf müminden daha hayırlıdır.
Ve izâ haracen nâşu, genç çıktığı çıkacağı zaman çıktığı zaman min beytihi evinden yekulu söyler. Bismillahi tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa billah. Bismillahi Allah'ın adıyla tevekkeltu tevekkül ettim. Alallah yine Allah Allah'a Allah'ın adıyla Allah'a tevekkül ettim. La havle, işte yine buradaki la cinsinin nefyeden la'dır. Cinsinin nefyeden la'nın ismi nedir arkadaşlar? Ee, mansup gelir. İsmi nasb gelir. Nasb olur. Fetha ile nasb olmuştur. Haberi de merfu gelir. Güç, kuvvet anlamında. Yıl anlamı da var tabii ki. Havlenin yıl, işte etraf anlamı da var. Ama burada güç, kuvvet. Evet, güç cihetinden hiçbir güç yoktur. Ve la kuvvet, kuvvet olarak hiçbir kuvvet yoktur. Yine burada cinsini nefyeden la, vav atıf, la kuvvete, la havle üzerine matuf. İlla ancak vardır billah. İşte buradaki billah la cinsini nefyeden la'nın haberidir. Harfi cerle geldiği için arkadaşlar car mecrur oluşturmuştur. Mahallen merfu diyeceğiz. Allah'tan başka hiçbir güç kuvvet yoktur. Yani Allah'ın gücünün üstüne güç kuvvet yoktur. Allahümme ey benim Allah'ım e'udhu sığınıyorum bike sana. Neden? En edille sapıtmaktan, ev udille saptırılmaktan, sapıtmaktan ve sapıtılmaktan. Yani benim sapmamdan başkasının beni saptırmasından sana sığınıyorum. Ev ezille zelil olmaktan veya ev uzille işte zelil olmaya düşmekten, ev azlime zulmetmekten. Tabi fetha ile geliyor çünkü hepsi adille üzerine matuftur. En müzari fiil nasbeden edatlardandır. O yüzden udalle bak bir malum geliyor. Adille bir de meçhul geliyor. Hepsinde fetha ile nasb etmiştir. Ev azlime, azlimu, zaleme, yazlimu, azlimu en ile nasb olmuş azlime. Zulmetmekten, ev uzlime zulm olmaktan sana sığınıyorum. Ev echele bilgisizlikten, cahillikten, ev yüchele aleyye e, evet benim üzerime cahil olunmaktan sana sığınıyorum. Evet. Yüchele cahillerin benim üzerine olmasından, işte benim cahil olmamdan veya cahilin benim üzerine olmasından sana sığınıyorum. Ve fi tarikihi yolunda, ila amelihi işine gittiği yolda, iş yolunda, işi yolunda, el medreseti veya okulu yolunda ne yapar? Ra'a yurai dikkat eder, evet gözetler. Ra'in çoban demek, ra'in.
Dikkat eden, gözetleyen, koruyup kollayan anlamında. Neye dikkat eder? Adab-et tarik, yol adabına dikkat eder. Ke ifşa'is selam, selamı yayma gibi ve husnül kelam, güzel kelam gibi, me'annas, insanlarla güzel kelam yapma, yani güzel konuşma gibi, vel emri bil maruf, emri bil maruf ve nehyi anil münker. Evet, iyiliği emretme, kötülüğü sakındırma, nehyetme gibi. Ve gaddil basar, gözü kapama. Gadde yaguddu, ısırma anlamı var. Burada kapama. Ve nahvi zalik, ve bunun gibi. Ve fi medresetihi, okulunda, ev amelihi veya işinde, yahrisu, gayret eder, özen gösterir, ala takvallahi teala, Hazreti Allah'a takva ile olmaya, Hazreti Allah'a yani Allah'tan e, ittika etme üzerine gayret eder, özen gösterir. Ve musahabetil etkiyyâil ahyar, seçkin takva sahipleriyle musahabe, arkadaşlık yapmaya, yani iyi dostlar, iyi arkadaşlar seçmeye gayret eder. Vel ciddi, ciddi, ciddi olmaya fil ameli, işte, ev dirase veya çalışmada, eğitimde ciddi olmaya gayret eder, özen gösterir. Ve fil muhafazati, korumaya, ala salat, evet, namazı muhafaza etmeye, yani namazlara devam etmeye e, dikkat eder. Ve dabdin nefsi, evet, nefsini baskılama, zapt baskılama, nefs, nefsini, kişinin nefsini, kendisini baskı, endel gadab, kızdığı an öfkesini yenmeye dikkat, yani özen gösterir, çabalar. Nefsini e, kızgınlık anında nefsini baskılamaya, nefsini tutmaya ne yapar? Gayret eder. Ve sıdkı, doğruluğa, vel ihlas, samimiyete, fi muameleti zümelai ve nasi, arkadaşlarıyla ve insanlarla muamelede, ilişkilerinde doğruluk ve ihlasa, samimiyete, dürüstlüğe ne yapar? Gayret eder, çaba gösterir. Ve kadai hacatim, ihtiyaçlarını gidermeye. Yine onlarla, bakın hum, hüm zamiri arkadaşlar ve insanlara dönüyor. Arkadaşları ve insanlarla olan ilişkilerinde ve onlarla ihtiyaçlarını gidermede ne yapar? Ee, gayret eder, çaba gösterir. Ve en yahterimel kebir, büyüklere hürmet etmeye gayret eder. Ve yukaddirahu, onlara e, ne yapar? Kaddara yukaddiru, takdir etme anlamında.
Evet. Yine evet evet. Burada hürmet etme anlamında arkadaşlar. Takdir etme değil de yani ihterama hürmet etmek, yukad kaddara yukaddiru da o büyüğüne ne yapar? Hürmet etmeye, saygı göstermeye dikkat eder. Ve en yerhames sagir küçüğe merhamet etmeye ve yusaidehu ve o küçüğe yardım etmeye ne yapar? Ee, gayret eder. Hepsi nereye dönüyor arkadaşlar? Yahrisu ala takvallah. Şuradaki yahrisu ala gayret eder, çaba gösterir. Sümme sonra izâ ade döndüğü zaman ilel beyte eve döndüğü zaman.